Çok güzel bir salata var ama ben çözemedim. Semizotu yanında da çilek var. Yanında da peynir. Yanında da peynir. Şimdi burada e, semizotu muazzam bir omega 3 kaynağıdır. Dolayısıyla yine bizim yağ yakımımıza, kilo vermemize çok büyük destek sağlar. Bir o ıspanak pazı ailesi içerisinde de semizotu genelde daha çok sevilendir. Çünkü daha tadı yumuşaktır, su suludur Ve ona çilek çok yakışır. Çok alışkın olduğumuz bir şey değildir. Şu an çileğin de artık vakti. Hafif sert olanları tercih etmenizi öneriyorum. İnce ince doğrayıp en iyi C vitamini kaynaklarından biridir. Daha bugün sabah programa gelirken yeni bir çalışma okudum diyor ki e, üç tane gıda var. Bizim e, vücudumuzda iltihap oluşturan, hastalıklara karşı müthiş koruyucu C vitaminli deposu o da çilek. E, hepimiz severiz. Çileği sevmeyen sanırım pek yoktur. Dolayısıyla bu ikisini birleştirdiğimizde bugün yine yeni bir tatla tanışacağız e, ve hem diyet olarak, zayıflama tekniği olarak, hastalıklardan koruma olarak artık hayatımızı bir öğün yerine geçen tarif vereceğiz. İstersen bunu beraber hazırlayalım. Yapalım. Birincim seni böyle alayım. Şimdi eviniz çok güzel olacak yalnız okup kırmızı çok hoş çilek ve yeşil semizotu. Burada semizotu biz önceden doğradık. Çok fazla parçalamayın lütfen. Bundan daha fazlasını kesinlikle yapabilirsiniz. Semizotunda yasağımız yok. Yarım demet, çeyrek demet, tam demet artık yeme kapasitenize göre demet semizotunuzu doğruyorsunuz. Çilek de 12 tane küçük boy diye düşünüyoruz. Ama artık küçükleri bulmak biraz zor olduğu için 8 tane büyük boy, orta boy da olabilir. Burada olduğu gibi vere vere kesiyoruz ince ince. Yani bir çileği yaklaşık 4'e 5'e bölüyoruz. Üzerine atıyoruz. Şimdi bu bizim için artık zevkinize bağlı daha miktarını arttırabilirsiniz. İlk başladığınızda belki biraz daha az çilek bol semizotu yapabilirsiniz. Sonra yavaş yavaş miktarı arttıracağınızdan çok çok eminim. Ve yine son çalışmalar bilimin bize sunduğu bir mucize var. Diyor ki her gün bir yemek kaşığı dolmalık fıstık. Biz bunu biraz herhalde dolmalardan ve irmik helvasından tanıyoruz. Ama o şekilde değil de salataların üzerine bir yemek kaşığı her gün düzenli olarak eğer katarsak veya ara öğün olarak yersek karın ve bel yağlarını yakan bir asit var içerisinde. Dolmalık fıstıkta dolmalık... karın ve bel yağlarını yakan asit var. Yine peynir mükemmel bir protein kaynağıdır. Peynirimizi de Şöyle burada olduğu gibi bir parça keçi peyniri ben önerdim. Izgara da edebilirsiniz. Şöyle minik minik karelere bölerek eklemenizi öneriyorum. Hem yemesi kolay olur hem de miktar olarak gözünüze fazla gelir. Bir kalıptan şöyle bir parmak kalınlığında biraz fazla keserek ölçüyü belirtebiliriz. Ve ondan sonra sos yapacağız. Sos yaparken de bir yemek kaşığı... Ee, nar ekşisi. Ben burada şimdi hızlı olması için e, üzerine döküyorum. Ama siz e, beraber zeytinyağı ile önce çırpın nar ekşisine. Öyle dökün ki daha homojen dağılsın. Yine zeytinyağımızı bir yemek kaşığı kadar ekliyoruz. Zeytinyağdan lütfen ekmek yemediğiniz zaman hiç çekinmeyin. E, rahat rahat tüketebilirsiniz. Ve otumuz yine salatamız Hadi görelim çok e, lezzetli. E, bir şey oldu da şurada <laughs> sabit dursun. Tamam, şurada dursun. Önce bir kere dursun. görüntüsüne bayıldım ben. Değil mi? Kesinlikle ve o fıstık. Ee, tabii yağda kavurduğumuz için hep kilo aldıran bir şey olarak kaldı benim aklımda. Oysa çiğden salatalara koyulduğunda bel bölgesindeki yağları eritecek enzimler üretiyor. Kesinlikle öyle. Hatta bunu çok hafif yanmaz tavada şöyle bir çevirip de atabilirler. Hiç problem değil ama çok öldürmemekte fayda var. Düzenli kullanımı şart. Yani her gün bir yemek kaşığı dolmalık, fıstık, karın ve bel yağları sıkıntısı olanlar için önerim. Bir de bu salatayı yemeden önce eğer e, bir tatlı kaşığı kadar üzüm çekirdeği yağı yutup üzerine bir bardak su içip yemeye başlarlarsa bu da yeni bir çalışma. Gün içerisinde daha biz enerjiyi iyi yakıyoruz, kilo kaybına destek sağlıyor ve doygunluk hissimizi arttırıyor.